Psikolojik Deneyler video serimizin 5. bölümüyle karşınızdayım. İlk 4 bölümde çeşitli deneyleri anlat. Pek de ağır olmayan deneysel yapılardan bahsediyorum. Ama artık işler bu bölümden itibaren ciddileşecek ve psikolojik deneylerin karanlık taraflarına değineceğiz. Konumuza geçmeden önce hapishane ortamını baz alan diziler hoşunuza gidiyorsa özellikle kaçış temelli olanlarından bahsediyorum. Prison Break dizisini kesinlikle ama kesinlikle öneririm. Bu videodaki anlatılanlar da daha çok mahkum gardiyan ilişkisi çerçevesinde anlatılacağı için daha akılda kalıcı olur diye düşünüyorum. Aslında bahsettiğimiz bu ilişki pek de olmaz. Çünkü mahkumlar ve gardiyanların kişiliklerinin çoğunlukla bir çatışma içerisinde olduğu gözlemlenir. Genelde mahkumlarda kurallara ve düzene saygı duymayan, gardiyanlarda ise baskıcı ve agresif karakter yapıları ile karşılaşılır. 1971 yılında Philip Zimbardo isimli bir sosyal psikolog, insanların bu davranışlarının bulundukları durum ve kurumların etkisiyle mi ortaya çıktığını yoksa içlerinden mi geldiğini araştırmak istedi. İyi insanları kötü bir yere koyarsak ne olur sorusundan yola çıkarak 1971 yılında Stanford hapishane deneyini hayata geçirdi. Peki deneyin gerçekleriyle yüzleşmeye hazır mısın? Deneyin temel amacı sosyal beklentiler ve etiketlerin davranışlar üzerindeki etkilerini incelemekti. Bunun için negatif ortam olarak hapishaneyi seçti ve danışmanların tavsiyeleriyle Stanford Üniversitesi'nin bodrumunda sahte bir hapishane kuruldu. Bu sahte hapishane yan yana odalar ve bir koridordan oluşuyordu. Koridor hapishane bahçesi görevi görüyordu. Mahkumların hücreleri dışında vakit geçirebildiği tek yer burasıydı. Delik ismini alan ve hiç ışık almayan en küçük oda sadece bir mahkumun ayakta durabileceği genişliğe sahipti ve ceza için kullanılacaktı.
Mahkumların zamanı anlayabileceği bir saat ya da pencere mevcut değildi. Gazeteye ilan verilerek katılımcılar çağrıldı ve 70'ten fazla başvuru oldu. Katılımcılar psikologlarla yapılan görüşmeler ve kişilik testleri uygulamaları sonucunda psikolojik ve fizyolojik olarak yeterli olmayanlar, suç ve uyuşturucu geçmişi olanlar elenerek seçildi. Her açıdan normal olan, sağlıklı, Stanford çevresinde yaşayan, zeki, orta sınıfa mensup 24 erkek üniversite öğrencisi deneyin katılımcıları olarak belirlendi. Katılımcılara araştırma içerisinde geçirdikleri her gün için 15 dolar ödendi. Rastgele iki gruba ayrıldılar ve hangi grubun gardiyan, hangi grubun mahkum olacağına yazı tura ile karar verildi. Mahkumlar üzerinde can sıkıntısı hissi oluşturabilirsiniz. Bir dereceye kadar korku oluşturabilirsiniz. Ve onların hayatlarının tamamen rastgele güçler tarafından, sistem tarafından, sizler ve bizler tarafından kontrol edildiği hissine kapılmalarını sağlayabilirsiniz. Ve kesinlikle özel hayatları olmayacak. Onların bireyselliklerini çeşitli yollarla ellerinden alacağız. Genellikle bunun sonucunda kendilerini güçsüz hissederler. Biz de bunu bekliyoruz. Yani bunun sonucunda biz tüm güce sahip olacağız. Onlarsa hiçbir güce. Gardiyanlar tıpkı gerçek gardiyanlar gibi giydirildi. Ellerine tahta sopalar verildi ve tamamen gerçek bir hapishane ortamı oluşturulmaya çalışıldı. Göz temasına engel olması amacıyla aynalı gözlükler verildi. Mahkumlara ise tıpkı gerçekte olduğu gibi oldukça rahatsız edici bir mahkum kıyafeti giydirildi. Ve bileklerine birer zincir vuruldu. Gardiyanlara mahkumları onlara atanmış, gardiyanlara mahkumları onlara atanmış, kıyafetlerine işlenmiş numaralar ile çağrılmaları tembihlendi. Böylece tamamen gerçek bir hapishane ortamı oluştu. Zimbardo 14 Ağustos 1971 günü mahkum konumunda olacakları kendi evleri önünde ansızın beklenmedik bir zamanda tutuklayarak deneye dahil etti. Tutuklamaları Palo Alto polisi Zimbardo ile anlaşmalı olarak yaptı ve mahkumları silahlı soygun suçuyla suçladı. Mahkumlar tüm gerçek tutuklanma prosedürlerinden geçirildi. Parmak izleri alındı ve profil fotoğrafları çekildi. Polis karakolundan sonra sahte hapishaneye gerçek bir mahkum taşıma aracıyla transfer edildi. Mahkumlar 7/24 hapishanede kalırken gardiyanlar 8 saatlik vardiyalar şeklinde çalışacaklardı. Gardiyanların görev sonrası hapishane alanında bulunmaları gerekmiyordu.
Deney işte bu şekilde başladı ve göreceli olarak sorunsuz bir ilk günden sonra daha ikinci günden ortalık karışmaya başladı. İkinci gün birinci hücrede kalan mahkumlar kapılarını yataklarla bloke ederek kıyafetlerini çıkardılar. Ve gardiyanları dinlemeyeceklerini söyleyerek emirleri reddettiler. Olaylar bu şekilde başladı ve sonuçlar oldukça rahatsız edici düzeydeydi. Sıradan ve normal sayılacak üniversite öğrencileri sadece birkaç gün içerisinde vahşi düzeyde sadist gardiyanlar ve gitgide korkaklaşan mahkumlara dönüştüler. Her geçen gün her biri rollerine daha da bağlı hale geldiler. Günler geçtikçe gardiyanlar giderek şiddetlenen psikolojik kontrol taktikleri geliştirmeye başladılar. Örneğin isyanlara katılmayanları aldıkları özel bir hücre oluşturdular. Ve burada onları ödüllendirmeye başladılar. Benzer şekilde mahkumların yatak çarşaflarını ve süngerlerini alarak onları metal yataklarda uyumaya zorladılar. Kısa süre içerisinde gardiyanlar mahkumlara önce gizli, sonrasında ise açık şiddet uygulamaya başladı. Yemeklerini yemeyenler için gardiyanlar tarafından karanlık bir oda oluşturuldu ve oraya hapsedilme cezası uygulanmaya başlandı. Sadece 36 saat içerisinde 8612 numaralı mahkum Zimbardo'nun tanımıyla çılgın tavırlar sergilemeye başladı. Zimbardo olayları ise şu şekilde anlatıyor. 8612 numaralı mahkum delice davranmaya başladı. Bağırıyor, çığlık atıyor, küfrediyor ve kontrolsüz öfke nöbetleri geçiriyordu. Onun gerçekten bu psikolojik durumda olduğunu kabullenmemiz epey bir zaman aldı ve sonunda onu salma kararı verdik. Deneyin başlamasından sonra sadece 6 gün geçmesine ve deneyin içeriği tamamen rol yapmaya dayanıyor olmasına rağmen sosyal ilişkilerin gerçekliğinden ötürü mahkumlar ile gardiyanlar arasındaki ilişki o kadar sadist ve vahşi bir hale gelmişti ki Zimbardo beklediği süreyi tamamlayamadan deneyini sona erdirmek zorunda kaldı. Deneyin ilk günlerinden itibaren gardiyan konumundaki öğrenciler sözlerini mahkumlara dinletebilmek için giderek şiddetli hale gelen yöntemler uygulamışlardır. Mahkumlar da ilk günlerde gardiyan konumundakilerin gerçek hayatta kendileriyle aynı düzeyde olduğunu bildiklerinden inatçı, zoraki bir şekilde rollerini üstlenen bir tablo çizmişler. Ancak her geçen gün bu inatlaşmaya bağlı olarak artan gardiyan şiddeti onları giderek uysal ve korkak bir hale getirdi. Zimbardo bir süre sonra gerçek ile hayal arasındaki çizginin kendisi de dahil olmak üzere deney içerisindeki herkes için bulanıklaştığını belirtiyor.
O an için tek düşünebildiğinin mahkumlarını hapishanede tutmak olduğunu söylüyor. Bu olaydan sonra hapishaneye davet edilen rahibin mahkumlar ile yaptığı konuşmalar bu bulanıklık durumuna belirgin bir kanıt niteliğinde. Rahip mahkumlara isimlerini sorduğunda mahkumların yarısı isimleri yerine numaralarını söylüyor ve rahibin buradan çıkmaları için avukat ayarlama teklifini ise birkaç mahkum kabul ediyor. İlerleyen zamanlarda 819 numaralı mahkum da ayrılmak istediğini söylüyor. Ayrılırken diğer mahkumların 819 kötü bir mahkum diye bağırdıklarını duyuyor ve ağlayarak gidemem çünkü benim kötü bir mahkum olduğumu düşünmelerini istemem diyor. Zimbardo onun bir mahkum olmadığını, bunun sadece bir deney olduğunu hatırlatmak zorunda kaldığını belirtiyor. Ayrılanların yerine daha sonradan katılan mahkum 416 burada yaşananları görünce açlık grevine girdi. Sayımlara katılmadı, gardiyanlar onu deliğe koyup yemek yemediği sürece diğer mahkumlara ağır cezalar verdi. Ama 416 vazgeçmedi. Gardiyanlar diğer mahkumlara eğer battaniyelerini verirlerse 416'yı delikten çıkaracaklarını söylediler. Ancak hiçbir mahkum vermedi. Bu olayda mahkumlar arasında hiçbir destek olmadığını gösteriyor adeta. Zimbardo deneyden kendisinin bile etkilendiğini belirtmiştir. Çünkü kendisi deneyde hapishane müdürü rolüne sahipti. Ve tamamen rol yapması gereken gardiyanların tamamen rol yapması gereken mahkumlara uyguladıkları şiddeti sürdürmesine izin verecek kararlar almıştı. Bu deney toplumun onlara biçtikleri rolleri farkında olmadan nasıl sahiplendiğini ve rolün etkisinden çıkamadan kontrolsüz bir şekilde yerine getirdiğini göstermeyi hedeflemektedir. Deneyle ilgili birçok tartışma ve karşıt bilimsel makale yayımlanmıştır. Özellikle de aradan geçen 48 yıl sonunda 2019 yılında Philip Zimbardo deneye ait orijinal kayıt ve dokümanları halkın erişimine açmaya karar vermiş. Dolayısıyla önümüzdeki yıllarda bu deneye yönelik daha fazla eleştiri ve karşı yayın görmeyi bekleyebiliriz. Örneğin 2019 yılında Le Texier tarafından yayınlanan Stanford Hapishane Deneyini Çürütmek başlıklı makalede şu sözlere yer veriliyor. Stanford Hapishane Deneyi psikolojinin en meşhur deneylerinden birisidir. Deney bugüne kadar birçok açıdan eleştirilmiştir. Ancak psikoloji ders kitaplarının yazarları Stanford Hapishane Deneyi ile ilgili kısımları yazarken bu eleştirileri görmezden gelmeyi seçmişlerdir.
Ve bu nedenle hem öğrencileri hem de genel halkı deneyin bilimsel geçerliliğine yönelik soru işaretleri konusunda yanıltmışlardır. Stanford hapishane deneyi arşivlerinde yapılan kapsamlı incelemelerden ve deneyin katılımcısı olan 15 kişiyle yapılan mülakatlardan elde ettiğimiz sonuçlar deneyin bilimsel değeri konusundaki kuşkuları daha da arttırmaktadır. Şu ana kadar makaleye yöneltilen eleştirilerden birisi deneklerin rastgele seçilmediği, tam tersine seçilen kişilerin agresiflik, otoriteryenizm, narsizm ve sosyal baskınlık gibi açılardan ortalamadan yüksek puanlar almış, empati ve altruizm alanlarında ortalamadan düşük puanlar almış bireylerden oluştuğu yönündedir. Ancak bu eleştiri geliştiren araştırmacılar 2007 yılında benzer bir gazete ilanı vererek denekler bulmuşlardır. O çalışmanın yazarlarının da vurguladığı gibi 2007 yılının öğrenci profiliyle 1971 yılınınkinin aynı olup olmadığı tartışmalı ve varsayımsal bir konudur. Modern psikoloji ve sosyoloji kuramları ışığında geliştirilen bir diğer eleştiri, bu deneyde ortaya koyulan türden zorbalığın kendiliğinden ortaya çıkmasının güç olduğu, daha ziyade baskı ve zorbalık üzerine kurulu sistemlerde doğal bir yan etki olarak ortaya çıktığı yönündedir. Bazı araştırmacılar gardiyan rolündeki kişilerin özellikle zorba olmak veya zorbalaşmaktan ziyade deney yapan bilim insanlarının onları zorbalığa yönlendirmesi ve teşvik etmesi sonucu deneklerin zorbalaştığını ileri sürmektedirler. Bu deney genç öğrenciler üzerinde birçok travma oluşturmuştur. Ancak yine de Stanford hapishane deneyi psikolojik deneylerin en meşhurlarından birisi olmuştur. Güç yozlaştırır. Mutlak güç mutlaka yozlaştırır. Bilimle kalın değerli bilim arşivi topluluğu.